Arkadaşlar şu anda iki bin on beş model Golf yedilerdeki sağ güneşlik sesiyle ilgili ufak bir çalışmamız var. Erhan hocam gösterelim. Normalde yaptığı sesi gösterelim önce.
Normalde orijinal hali şu şekilde.
Şimdi bu tıkırtıyı duymuşsunuzdur. Bu tıkırtı bozuk yollarda, özellikle kasislerde sürekli ses yapıyor. Şimdi lambayı çıkaralım. Lambayı çıkardığımızda tekrar deneyelim. Ses yapacak mı, yapmayacak mı? Şu an lamba yokken tekrar deneyelim. Yok. Şu anda tok bir ses var. Tekrar bırakalım. Tamam. Şimdi iki bin on dört model şöyle yan yana getirdiğimiz zaman iki bin on dört modeldeki makyaj lambasıyla iki bin on beş model araçtaki makyaj lambasını görüyoruz. iki bin on dört model olanı takalım. Bir de bununla deneyelim. Var mı ses yine?
Yine var sanki.
Tamam. Şimdi bir de iki bin on dört modelle iki bin on beşin küçük bir sürpriz yapmış bize Volkswagen. Onu gösterelim.
Ama az önce taktığımızda yoktu. Değil mi? iki bin on dört'ü.
Az önce sanki yok gibiydi ama ben boyutlarına baktım. Boyutları aynı.
Genişlik olarak şey, bir dakika. Şu kalınlık var ya. Bu sanki bunda daha fazla gibi, bak getir.
Evet. Yeni olanlarda sanki daha fazla gibi. Kalınlığı biraz daha fazla gibi. Ve burada küçük bir sürpriz yapmış bize Volkswagen.
Sayın Volkswagen.
Şimdi üretim yeri
Aynen. Şunda iki bin on dört modelde Almanya ve
iki bin on dört modele baktığımızda
orijinal Volkswagen üretimi.
Volkswagen üretimi Almanya yazdığını görüyoruz. Diğerini gösterelim.
Burada Seat logosu var ve İspanya üretimi.
İspanya üretimi. Burada malzemeden biraz çalmış. Ve diğer araçta iki bin on dört model olan araçta baktığımızda güneşlikte böyle bir ses yok. Bu özellikle sağ üst güneşliklerde var. Bununla ilgili bir çözüm bulduğumuz zaman da sizinle bunu paylaşacağız.